Selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Kadir Bey'in çekmiş olduğu videonun üzerine, onun isteği üzerine tavuklarımızın olduğu yere gösteriyorum. Bu kısım civcivlerimizin olduğu yer. Yani şu anda civcivimiz yok. Ama civcivler çıktığında şuradaki kapıyla onları muhafaza ediyorum. Bunlar da folluklarımız. Cins olarak bunlar şu an ekrandakiler köy tavuğu cinsi. Şu Plymouth cinsi. Horozumuz Hint. Diğer küçük civcivlerimiz mavi yumurta. Şunlar da mavi yumurtacılar. Şuradaki Plymouth cinsi bir tavuğum goruk olarak yatmıştı. Yumurta bulamadım. Mavi yumurta koymak istiyordum. Yumurta bulamadığım için boş boşuna goruk yatmış oldu. Yem olarak buğday ve arpa karışımı veriyorum. Şu yemlikleri. Şu yedek bir suluk. Ne olur ne olmaz. Yani kalmaz diye. Şu diğer bir suluğu.